Ay Hatice var ya, şu yarını, şu cumayı o kadar iple çekiyorum ki elimden gelse saatleri hızlandıracağım ya. Senin burada ağlayarak, zırlayarak gidişini görmek için sabırsızlanıyorum tatlım benim.
Ay gerçekten mi? O güzel gözyaşlarımı size göstermeyi asla istemiyorum aslında ama...
Ekip arkadaşlarımızın yerleri silerken...
Al, şampiyon dahil, şampiyon olarak gideceğim ve yine ağlarsam da şampiyon olarak ağlamış olacağım. <laughs> Ya burada geldi, ağladı, ağladı, ağladı. Kayınvalidesiyle beraber yani hiç anlatacak artık bir şey de kalmadı ağlamaktan, mağdur olmaktan. Ya sadece ben on sekiz yıllık evliyim, ben halktan geldim, halk seçti beni demekten başka bir şey kalmadı. Merveciğimin.
Tatlım sana da benimle uğraşmaktan başka bir iş kalmamış bakıyorum da.
Yo ben seninle değil, siz benimle uğraşıyorsunuz.
Hatice! Sana ne oluyor?
Bana bir şey olmuyor.
Hayırdır? Havalara girdin.
Ya sizlere ne oluyor böyle? Ben havaya girmedim de siz bayağı rahatsız.
Başkaları alınca sen ağlıyordun. Biz ağlayınca ne oluyor?
Evet. Ben havaya girmedim de siz bayağı bir rahatsız olmuşsunuz bunlardan.
Kendine gel Hatice, kendine gel.
Ben, ben
Lütfen kendine gel.
Aynen.
gayet kendimdeyim.
Senin ağladığın günleri biz unutmadık.
Ben ağlamıyorum demiyorum.
Senin ağladıklarını biz gördük.
Ben mağduru asla oynamıyorum. Siz mağdur oynuyorsunuz.
Biz mağdur oynuyoruz.
Evet.
Tabii tabii. Biz hep mağdur oynarız. Siz kayınlanla siz. Oo, nelere oynuyorsunuz nelere biz, siz bilmiyoruz sanki. Herkesin modunu düşürüp şampiyon olacaksın diye burada siz oynuyorsunuz.
Aynen öyle anne. Boş ver sen yorma bunlar için
Tabii tabii.
Kendine gel kendine.
kendini.
Benim gelinimin moralini bozamazsın Hatice.
Ben moralini falan bozmuyorum. Ben direkt olanı söylüyorum.
İkide bir de taklit yapıp durma.
Ama
Taklitçi Hatice.
Aynen öyle.
Evet.
asla burada bir taklitçi varsa, burada bir
Sinsi Hatice. Taklitçi Hatice.
Ne oldu Hatice? Taklitçi Hatice. Sinsi Hatice ne oldu?
sinsi mi? Aa, aşk olsun, hiç yakıştıramadım sana Merve.
Arkadan iş çeviren Hatice.
Mağdur Merve.
Ya senin gelinin kimsenin taklidi yapamaz ya. Ona sataşıyor, ona sataşıyor. Bu ne ya? Onun ağladıklarını biz ekranda görürken ben televizyonu kapatıyordum. Hmm, görmüyor mu?
Hatice neye ağlıyordu Hatice?
Herkes görüyor.
Senin, hayır, senin gelinin neye ağlıyor?
Birileri
Senin gelinin senin onu ne kadar mağdur ettiğini, ne kadar çaresiz ve aciz bıraktığını bıra- söyleyip söyleyip ağlayıp duruyordu. Bizim ağlamamız ne içindi ki? Ayrıca az önce senin gelin orada dedi ki ben gecekondu çocuğuyum, e, gururluyum dedi. Biz kimsenin gecekonduda yaşamasından dolayı kimseyi kınamadık ki. Ayrıca ben de Zeytinburnu'nda yaşamış, Zeytinburnu'nda büyümüş bir insanım. Ben de gecekondu çocuğuyum. Bu savunma taktiği değil.
Herkesin hayatında bir dönüm noktası yaşamıştır, çekmiştir.
Hayır. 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 Bir saniye.
Kayın, kaynanam dese de ben de çektim, o da çekti.
Bir saniye. Hayır.
Bitti.
Bundan hoşlanmıyorum.
Bu kadar. Sen bunu laf söyleyemezsin.
Hayır.
Bu kadar basit.
Kalkıp da burada ben...
Her fırsatta gelip gelip bunu bizim önümüze koyamazsın Hüsniye Hanım.
Sen koyuyorsun ya, senin gelini koyuyor.
Hiç kusura bakma. Hayır.
Bir de hayır bunu olmaz, hoşlanmadım.
Şimdi ne dedi? Senin gelinin Her şeyi önümüze getirip getirip yok ağlıyorsun. Ben hindi bak sinirlendim, ben ağlayan bir kadınım. Ben hazmedemedim mi ağlayan, hindi gene ağlarım.
Hindi yine ağla. Hindi bir sus bir kere ben konuşayım.
Ağlarım.
Hep bunları söylüyorsun. Dün bana yaptıkların şurada zengin kadınsın, ağlıyorsun. Anlatabildim mi? Mutlu kadınsın. Yine otellerim var dedi dün. Anlattı, otellerim varken insanları bedavaya konaklattım dedi. Yine ağladı. Bizim de kendi hayat hikayemiz var ama kişilik sahibi
Kimin o?
Ya bunun bak.
olmak ayrı bir şey. Şurada düzenli yarışmak.
Kimin at, e, a, otelleri var?
Ya bak bunlar
Onlar
Onun.
önceden olan olaylar diyorum. Bak on sekiz yıl geçti.
Ama bakın yani.
Çekmişliğimiz de var, görmüşlüğümüz de var.
Hepimizin var, hepimizin var.
Herkesin içinde derdi de vardır.
Bizim de var.
Parayla pulunu alacak insan değilim ben. Hiç kusura bakma.
Hepimizin var, hepimizin.
Benim içimde sıkıntım olduğu için akar.
Sıkıya gelince ağlıyor işte.
Nurten sevincinden ağlıyor.
Evet.
Sıkıya gelince Allah'ım hala aynısını diyor. Arkadaşım bak ben sana diyorum. Çektiğimizde oldu, olduğu da oldu, şimdi gene oldu. Paradan puldan ağlamam ben.
Neden ağlıyorsun?
Ben buraya gelinim, torunum gidin anne, babaanne dedi. Biz oraya, bundan geldik buraya.
E tamam anla.
Hiç kusura bakma.
Tabii.
Sen de buraya niye geldin? Senin de varlığın var. Sen otuz bilezik alacağım diye yurtuyor ortada.
Ama hayatım hayır, ben bak
Yalan.
Doğru.
ben varlığından bahsetmiyorum. Ben buraya sadece yarışmak için geldim.
Ama sen az önce ne dedin?
Tamam mı? Ben sizin gibi anlatıp geçmişimi geleceğimi ağlamıyorum.
Aa.
Anlatabildim.
Hüsniye.
Anlıyorum. Seni de anlıyorum. Ama her saniye, her dakika hem söylüyorsun hem ağlıyorsun. Sonra da bizi karalamaya çalışıyorsun.